Manipülasyon. Ekranda anlamını gördüğünüz olan bu hipnoz tekniğini insanların duygularına basarak onları bir nevi hipnotize ederek amaçları düzeyinde kullanırlar. Kimisi bunu halkın milli duyguları ile, kimisi din üzerinden ya da toplumun inançlarını kullanarak, kimisi insanların vicdani duygularını sömürerek, kimisi de bunu fanatiklerin huylarına giderek gerçekleştirir. Bu videoda değineceğimiz şey ise bunların karışımı diyebiliriz. Bu videoyu çekmemdeki nedeni soracak olursanız, Instagram keşfetimde olsun, YouTube Shorts'ta olsun bahsettiğim manipülasyon yöntemiyle sözde içerik üreticilerinin deli gibi etkileşim kasmaları. Normalde bu durum beni o kadar irite etmez. Çünkü yorumlarda herkesin bilinçli bir şekilde birbirine bunun aslında bir tuzak olduğunu, videoya en küçük bir etkileşim bile verilmemesi gerektiğini anlatmasını beklerim. Fakat aksine bu koyun ve sezan arkadaşlar yorumlarda videoda sunulan iki şey üzerine tartışmaya devam ediyorlar. İşin en komik tarafına gelmeden önce size bu konuyla alakalı temel örnekleri sunmama izin verin. Örnek olarak bu temada en çok ilgi gören arkada şu Speed'in Shake şarkısının olduğu Messi vs Ronaldo videoları. Bu video türü bile aslında kendi içinde ikiye ayrılıyor. Hiç istatistik sunmadan direkt yorum ve beğeni sayısına göre kazananı belirleyenler ya da istatistiklerle sizin gözünüzü boyayıp videonun sonunda da puanları eşitleyip ondan sonra yorum ve beğeni isteyenler. Tabii ki bu videolarda yapılırken belirli stratejiler uygulanıyor ama ben bunları uzun uzun anlatıp sizi sıkmak istemiyorum. Bu yüzden burayı atlıyor ve işin en komik ve ironik kısmına geliyor. Bu videolarda Ronaldo'yu desteklemeniz için yorum atmanız lazım değil mi? Hani Messi'cilerin de like atıp yorum atmamasını beklersiniz değil mi? Fakat aksine Messi'ci tayfa Messi'nin daha iyi olduğu ile ilgili hala Ronaldo'cularla yorumlarda tartışmaya giriyor. Aslında bunu iki taraf da yapıyor. Şimdi bir kitleye bu suçu yüklemek istemiyorum. Bunun dışında ben hala bu videolara etkileşim verilme nedenini anlayabilmiş değilim yani. Sanki FIFA gelip bu videonun beğeni ve yorum istatistiğine bakıp ulusal bir GOAT falan belirleyecek de. Hani oğlum bunlar milli bir futbolcu da değil yani. Messi ve Ronaldo sizin akrabanız değil, bir şey değil. Yani ulusal GOAT Ronaldo ya da Messi olunca elinize bir şey geçmeyecek abi. Hani tamam, yorumlarda herhangi bir postun yorumunda bu konuyu tartışabilirsiniz küçük çaplı bir şekilde ama bunu ileri götürüp böyle birbirinize böyle Pepsi, Max Pepsi'ci ya da Max Penaldocu falan diye hakaret etmenizin bir mantığı yok abi. Bu saçmalığı anladığınıza göre şimdi biraz bu temel fikrin internet tarihi üzerine etkisine bakalım. İnternetin ilk popüler olduğu zamanlarda yaygın olarak kullanılan bu yöntem başlarda Allah desem kaç kişi beğenir tarzında postlarla çıkış yapmış, sonrasında da tüm İslami kutsalların kullanılması ile şekillenmiştir. Bu tarihler içerisinde farklı bir akım daha ortaya çıkmış. Bu akımda da en az herkese bir kere gelmiş olan şu 15 kişiye göndermezsen başına inşallah şu gelir bu gelir, ben de zorunda kaldığım için gönderiyorum tarzı mesajlarla tüm Türkiye'yi trollemişlerdir. Bu şekilde İslami inançları dibine sıyırırcasına sömürüp soyup soğana çevirdikten sonra kendi içlerinde tekrar etmemek adına yeni bir arayış içinde olmuşlar. Bu durumda da medyadaki genel cinsel açlığı analiz edip
Bir tane kız selam yazsa anında 100 tane beğeni gelir. Ben adam gibi selamun aleyküm yazıyorum. Bakalım kaç kişi beğenecek.
tarzı postlarla şu anki gençlere ayak uydurmaya çalışan samimiyetsiz Türk siyasetçilerimizden ziyade medyayı bir nevi bu konuda çağ atlattırmış ve bu manipülasyon tekniğinin potansiyeline açık açık bir örnek olmuştur. Kelebek etkisi dediğimiz kavram da işte tam burada etkisini göstermiş ve bu potansiyeli fark eden kimi karaktersiz birilerinin hayatını mahvetmiş, kimi insanlara da siyasi alanda büyük bir kariyer bahşetmiştir. Şu anda boomer kitleyi kontrol altına almanın parolası olan bu yöntem, Türk halkının baş bağdaştırıcı gücü olan İslam'ı halkın gözünde zedelemiş, toplumun bağlılık duygularına büyük bir darbe vurmuştur. Üstüne İslamofobi ve İslam nefreti ciddi anlamda artmış ve körüklenmiştir. Bunun yanında bu durum ahlak bekçilerinin de sayısını arttırmış ve İslam'a daha büyük bir darbe vurmakla birlikte halkı da sağ sol siyaseti gibi birbirinden ayırmıştır. Bu ateş bizim gibi İslam'ı sorgulayıcı bir biçimde benimsemeye çalışan Müslümanları da derinden vurmuş, bitmez bir öğüte ve imtihana sürüklemiştir. Kelebek etkisi işte. Bundan dolayı yapacağınız her bir şey için iki defa düşünün derim. Aslında tabii ki bahsettiğim bu olaylar tek bir dine zarar vermemiş. En başta bahsettiğim gibi bu konular evrilmiş, Pavguars gibi karaktersiz ve para gözlerin de ekmeğine yağ olmuştur. Ve Havrita gibi masum kişilerin de başını yakmıştır. Bu durumlara benzer aslında birçok örnek verebiliriz. Say say bitmez. Ama niyetim konuyu mantığıyla pekiştirmeniz. Özel olarak dinden konuyu anlatmamın nedeni ise bu durumun nasıl ülkemizde büyük çaplı bir sorun yarattığını ciddiyetiyle anlamanızdır. İşin karanlık tarafından çıkıp çerezlik kısmına, boomerlardan sonra ergen ve çocuk kitlenin kontrol yöntemine dönecek olursak, videonun başında sitem ettiğim futbolcu karşılaştırma videolarındaki yöntemin tek futbolda olmadığını belirtmek isterim. Futbol dışında animeler olsun, ünlü karşılaştırmalarında olsun, grup karşılaştırmaları olsun ya da Survivor olsun, bunlarda da oldukça fazla şekilde bulunan bir şey. Videoda da bahsettiğim gibi tek fark aralıklı bir biçimde değiştirile değiştirile bu yöntemin kullanılması. Sadece gözünüzü farklı bir biçimde boyuyorlar, o kadar. Aptal olmayın ve sevdiğiniz bir şeye yapılan karşılaştırma videosuna en küçük bir etkileşim bile vermeyin. Başkaları ile, özellikle de cahiller ile savunduğunuz şeyin daha iyi olduğu konusunda tartışmaya girerek en değerli şeylerinizden bir tanesi olan zamanınızı da boşa harcamayın. Siz yapılan postlara yorum ya da beğeni attığınızda kesin bir kanıtlama olmayacak ya da yapılan karşılaştırma çözüm bulmayacak. Bunu artık anlayın lütfen abi. Bilmenizi istediğim bir diğer konu ise bu sazan avcılığının tek etkileşimle yapılmadığını, büyük bir ticari kurnazlık da olduğunun farkında olmanız. Bu konuda verilebilecek en iyi örnekse dünya çapında popüler olan dizi ya da oyunların mobil olarak şu saçma uyarlamalarının yapılması ya da kıyafetlerinin kopyalanıp satılması. Zevklere ve renklere karışamayız. Bunu biliyorum.
Ama ne aldığınıza, bir şeye neden para verdiğinize dikkat etmelisiniz. Bunu gerçekten ne niyetle yaptığınızın bilincinde olun. Bir ünlünün, dizinin ya da oyunun ürünlerinin yapılmasındaki en büyük neden bence şahsen fanatik kesimin parasını çalmak. YouTuber'ların da tişört satmaya başlamalarındaki en büyük neden de bence bu. Tabii ki bu insanlar gelirini düşünecek, hangi konudan prim yapacaklarını düşünecek. Fakat bu piyasada para için her şeyi yapan kişiler de bulunuyor. Bu insanlar kitle topladıktan sonra küçük yaştaki toksik ve fanatik takipçilerini bu şekilde yasal bir biçimde soyabilirler. Klasik bir gereklilik ama burada ebeveynlerin gerçekten dinç olması lazım. Çünkü bunun bir sınırı yok. Bu insanlar zibilyon tane ürün çıkardıktan sonra bir çocuk bunların hepsini alabilir. Ve bu para göz arkadaş da geri iade kabul etmeyerek bu şekilde köşeyi dönebilir. Yalan yok, bu konuda ben de niyetlenmedim değil. Mesela Adal'ın ikinci seri tişörtlerinden bir tanesi oldukça hoşuma gitmişti. Ama ülkemizin malum ekonomisinden dolayı bunu aile fertlerime danışmaya utanmıştım. Demem o ki bir şeyi almadan önce alacağınız şeyin arka planındaki ticari niyetin farkında bir şekilde kendinize samimi olarak harcama yapın. Para göz insanlara para kaptırmamaya çalışın. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi bu insanların bir freni yok. Ve bu güncel ekonomide düzgün bir şekilde ekmek alamayan bir aileyi bile bu şekilde dolandırabilirler. Diyeceklerim bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.